Patates ekmeği mi düşünüyorsunuz? Hadi o yumruları büyütelim. Öncelikle patatesler serin havayı sever. Ekmek için en iyi zaman toprak sıcaklığı 7 derece civarına ulaştığında yani erken ilkbahardır. Saksıda yetiştirecekseniz derin ve drenajı iyi olan bir saksı seçin. İçini zengin ve suyu iyi süzdüren toprakla doldurun. Tohum patatesleri 10 cm derinliğe ve 15 cm aralıklarla ekin. Düzenli olarak sulayın ve toprağın nemli kalmasını sağlayın ama çok ıslak olmasın. Bahçede ise yaklaşık 15 cm derinliğinde çukurlar kazın. Tohum patatesleri 30 cm aralıklarla yerleştirin. Üzerini toprakla örtün ve iyice sulayın. Bitkiler büyüdükçe yumruları güneş ışığından korumak için gövdelerin etrafına toprak yığıp tepeleme yapın. Unutmayın, sağlıklı toprak ve düzenli sulama çok önemli. Yakında kendi yetiştirdiğiniz lezzetli patatesleri hasat edeceksiniz. İyi ekimler.